Merhaba arkadaşlar, logaritmanın beşinci testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuz için şimdi öncelikle logaritma üç tabanı on bir. Bunu şöyle bir açabiliriz. İkisini de on tabanına yazdığımızda logaritma on bir bölü logaritma üç çarpı logaritma dokuz bölü logaritma on bir ve burada logaritma on birler gitti. Burasında direkt logaritma dokuz bölü logaritma üçü de şöyle yazabiliyoruz. Logaritma üç tabanında dokuz olarak yazarız. dokuz yerine de üçün karesi yazdığımıza göre ikiyi de başa aldık. Buradan cevabı iki geldi. O zaman nedir? X eşittir iki olacaktır. Aynı işlemi burada da yapabiliriz. Zaten daha önce de söylemiştim. Biri tabanda biri diğer taraftaysa buradakiler direkt sadeleşir. Logaritma dokuz tabanında üç gelecektir. Bu da aynı bu işlemleri yaptığımız gibi oldu. Burada o zaman dokuz yerine yine logaritma üçün karesi yazdığımız zaman bu iki de buradakinin paydasına gidiyordu. Yani bir bölü iki çarpı logaritma üç tabanında üçten burası da burası zaten bir, bir bölü iki geldi. Yani y değerimiz de bir bölü ikidir. Logaritma x tabanında y yazalım. X yerine iki yazdım. Y yerine de bir bölü iki yani iki üzeri eksi bir yazdığımızda cevabımız eksi bir geldi. İkinci sorumuzda on beş tabanında üç vermiş. Şimdi bunların iki tabanları ortak olduğuna göre biz bunları şu kısım için logaritma iki tabanında beş ile üçü çarptık. on beş geldi. Logaritma on beş tabanında üç çarpı logaritma iki tabanında on beş. Bu on beşler yine sadeleşebilir demiştik. Buradan da nedir? Logaritma iki tabanında üç gelecek. Buraya baktığımız zaman da logaritma altı tabanında ortak altılar üç ile dokuz çarptık. yirmi yedi geldi. Çarpı logaritma iki tabanında altı. Yine aynı şekilde bu altılar sadeleşti. Buradan da logaritma iki tabanında yirmi yedi geldi. Şu an ikisi de ortak tabanda. Biz bunları bu, ort-, bu tabanları görmezden gelip direkt paydadakini tabana, buradakini de direkt paya yaz, paydakini de buraya yazabilirim. yirmi yedi tabanında üç geldi. Bunu da şöyle diyelim. üç üzeri üç, üç üzeri bir. bir ve üç katsayı olarak gelecekler. Yani bir bölü üç çarpı logaritma üç tabanında üçten. Burası zaten bir. Cevabımız da bir bölü üç geldi. Üçüncü sorumuzda ifadesinin değeri için. Şimdi şöyle diyelim, bir bölü logaritma yirmi beş tabanında yüz ifadesini vermiş. bir bölü dediğine göre biz bunu paya almak istersek logaritma yüz tabanında yirmi beş olacaktır. Eksi e üzeri burada da aynı şekilde burası logaritma on tabanında e. Biz bunu logaritma e tabanında olarak yazabiliriz. Buradaki ifade düzenleyelim. on üzeri yüzü onun karesi, yirmi beşte onun karesi olarak şöyle yazalım. Logaritma yüz tabanında yirmi beş ifadesini logaritma onun karesi ve beşin karesi olarak yazdığımızda ikiler pay ve paydaya geldiğinde logaritma on tabanında beş olarak kalacaktır. Bunlar bitti. O zaman buradaki ifade yerine on tabanında beş yazıyorum. Ve tabanda buradaki on ile buradaki logaritmanın tabanı birbirine aynısı ise direkt cevap beş oluyordu biliyorsunuz. Yani buradaki oluyordu. Burada da aynı şekilde e'ler eşitse cevap direkt on geldi. Yani sonuç olarak eksi beş çıktı.
Dördüncü sorumuza a'nın hangi değeri için sağlanır demiş. Şimdi öncelikle logaritmanın kuralını kullanalım. üçü buradaki tabana gönderelim. üç üzeri a artı bir eşittir dokuz üzeri a eksi on. Düzenlediğimiz zaman üç üzeri a çarpı üç eşittir. Burası da üç üzeri a'nın karesi olarak yazabilirim dokuz üzeri a'yı. Eksi on geldi. Ve üç üzeri a ifadesine t diyelim. T'nin karesi. Burası da t, yani burası üç t karşı tarafa geldi. Eksi üç t eksi on eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıralım. Buradan t değerimiz beş ya da eksi iki olacaktır. Yani üç üzeri a'yı beşe eşitlediğimiz zaman logaritma, üstel fonksiyonu logaritmaya çeviriyorum. Logaritma üç tabanında beş a'ya eşit olacak. üç tabanında beş varsa direkt cevap o olacak. Eksi ikiyi de kullanalım. Onu da şöyle yazalım. üç üzeri a eşittir eksi ikiden. Burası logaritma üç tabanında eksi iki gelmesi gerektiği için burası eksi iki olamayacağına göre buradan bir kök gelmez zaten. O yüzden B şıkkı doğrudur. Beşinci sorumuzda denklemin kökler toplamı. Şimdi öncelikle buradaki bini biz on üzeri üç yazarsak burası üç tane logaritma n tabanında on gelecek. Eksi dört çarpı burası da yine aynı şekilde nedir? Logaritma on zaten yazılmıyor. on tabanında n gelmiş eşittir sıfır. Pardon, burası eksi dört, burada da artı logaritma on tabanında n geldi. Şimdi şöyle diyelim, buradaki e, biz bunlardan herhangi birini mesela logaritma on tabanında n ifadesini t dersek eğer logaritma n tabanında on ifadesi de bir bölü t olacaktır. Ters çevrildiği için, bunlar yer değiştirdiği için. O zaman burası bir bölü t olduğu için üç bölü t eksi dört artı buna da t demiştik eşittir sıfır. Düzenleyelim. T kare eksi dört t artı üç eşittir sıfırdan. Buradan t değerimiz üç ve bir gelecek. O halde t dediğimiz ifade logaritma on tabanında n için üç demiştik. Buradan n on üzeri üçten bin gelecek. Aynı şekilde logaritma on tabanında n'e bir demiştik. Buradan da n değerimiz on gelecek. Kökler toplamını istediği için cevabımız bin on oldu. Altıncı sorumuzda olduğuna göre ifadesinin değeri nedir demiş. Şurada önce bir logaritmanın kuralını kullanalım. X üzeri üç eşittir x çarpı y. X'ler de sadeleşti. X karenin y'ye eşit olduğu çıktı. Şimdi burada da logaritma y cinsinden vermiş. Biz y gördüğümüz yere x kare yazarsak logaritma x kare tabanında yine y gördüğüm yere x kare yazdım. Burası x küp geldi. Ve buradaki üç ve iki başa geçti. üç bölü iki çarpı logaritma x tabanında x'ten cevabımız üç bölü iki geldi. Yedinci sorumuz ifadesinin k türünden karşılığı nedir demiş. Şimdi öncelikle buradaki dokuzlar dikkatimi çekiyor ama dokuzların tabanda olursa işime yarıyordu biliyorsunuz. O zaman bunları paya alalım. Paya almamızın zaten şartı nedir? Logaritma dokuz tabanında on sekiz olur. Artı burası logaritma dokuz tabanında iki eşittir k geldi. Tabanlar ortak olduğu için ve bunlar artı durumda olduğu için on sekizde ikiyi çarpıyorum. Buradan da nedir? otuz altı geldi. Şimdi şöyle diyelim, logaritma dokuz yerine üçün karesi, otuz altı yerine altının karesi dersem iki bölü iki çarpı logaritma üç tabanında altı eşittir k geldi. Bunlar da zaten bir. Şimdi gelelim buraya. Burada logaritma altı tabanında elli dört. Bunu da paya alalım.
Logaritma altı tabanında iki. Tabanlar yine ortak olduğuna göre ve arada artı olduğu için elli dört ile ikiyi çarptım. yüz sekiz geldi. Düzenleyelim şimdi. Logaritma altı tabanında yüz sekizi otuz altı çarpı e, burada ne yazabilirim? dört yazmam lazım. Pardon, otuz altı çarpı üç yazmam lazım. Eğer öyle yazarsam otuz altı artı logaritma altı tabanında üç geldi. Orada altının karesi olduğuna göre bu ifadenin sonucu iki geldi. altı tabanında üçün de biz üç tabanında altının k olduğunu bildiğimize göre altı tabanında üç de bir bölü k'dır. Sonucumuz bu. Düzenleyelim. iki k artı bir bölü k, yani cevabımız E şıkkı oldu. sekizinci sorumuzda üç üzeri iki x artı birin hangisine kesinlikle eşit olduğunu söylemiş. Öncelikle burada e, kuralı kullanıyorum. Yine x kare eşittir y ifadesi bir kenarda dursun. Buraya baktığımız zaman x artı y yerine x kare yazalım burada. Logaritma x kare tabanında x geldi. Eşittir. Burada da e, üçün karesi olarak yazarsam şöyle diyelim, logaritma dokuzu üçün karesi tabanında x yazarsam buradaki bir ve iki başa geçti. Logaritma üç tabanında x geldi. Buradaki iki de aynı şekilde başa geçecekti. Yani burası x artı bir bölü iki gelir. Logaritma x tabanında x zaten bir oldu. bir bölü iki çarpı logaritma üç tabanında x. Şimdi bizden istediği değer üç üzeri iki x artı birdi. Öncelikle şöyle yapabilirim. Burayı düzenlediğimiz zaman iki x artı bir bölü iki eşittir bir bölü iki çarpı logaritma üç tabanında x. İkiler de sadeleşti. iki x artı bir ifadesi logaritma üç tabanında x'e eşit oldu. üçü yine aynı şekilde burada kural kullanıyorum. üçü iki x artı birin tabanına yazdım. Buradan da cevabımız x'e eşit geldi. Buna göre ifadesi hangisine eşittir dediğine göre üç üzeri iki x artı bir x'e eşittir. X bize y cinsinden dediğine göre x de buradan nedir? Kök y'ye eşit gelir. Evet, dokuzuncu sorumuzda fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre demiş. Şimdi öncelikle fonksiyon logaritmanın e, aralığını bulabilmek için içerisinin sıfırdan büyük olması lazım. Önce onu yazalım. X kare eksi m artı iki x artı m artı beş ifadesinin sıfırdan büyük olması lazım. Ve bunun gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre dediğine göre demek ki buradaki ifade her zaman sıfırdan büyük olmak zorunda. Burada her zamanlığı bozmaması için de bu denklemin deltasının sıfırdan küçük olması lazım ki bir tablo yaptığımızda herhangi bir kök olmamalı ki buradaki ifadeyi artıdan eksiye çevirmesin. Hep artı artı diye, yani sıfırdan büyük bir şekilde devam etsin. O yüzden burasını delta sıfırdan küçük aldığımız zaman bakıyorum deltasına m artı ikinin karesi eksi dört çarpı a çarpı c geldi. Bu ifadenin her zaman sıfırdan küçük olması lazım. Buna göre karesini aldım. M kare artı dört m artı dört eksi dört m eksi yirmi. dört m'ler gitti. M kare eksi on altı küçüktür sıfır. Ve burası m eksi dört M artı dört diye çarpanlarına ayrılacağı için buradan m değerimizin eksi dört ile artı dört artı eksi artı dediğimiz için bize eksi kısım lazım. O zaman nedir? Eksi dört ile artı dört arasında olması gerekir. onuncu sorumuzda olduğuna göre x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri. Şimdi öncelikle e, logaritmanın kuralından dolayı üç üzeri üç buradakinin tabanına ve buradakinin tabanına gidecektir. üç üzeri birden üç. İçerideki ifade logaritma iki tabanında x'e eşit olacak. üç üzeri ikiden dolayı da dokuz. Yine aynı kuralı uyguluyorum. ikiyi buradakilerin tabanına gönderdim. iki üzeri üçten sekiz. Logaritma iki taban, pardon burada logaritma iki kalmadı. Sadece x kaldı. Küçük iki üzeri dokuzdan beş yüz on iki. Tekrar yazalım şuraya. X küçüktür, x küçüktür beş yüz on iki. O zaman alabileceği en büyük değer, en büyük tam sayı değeri buradan nedir? beş yüz on bir olacaktır. Alabileceği en küçük tam sayı değeri de dokuz olacaktır. Biz en büyük ve en küçüğün toplamını istediği için cevap beş yüz yirmi geldi. on birinci sorumuzda olduğuna göre B nedir demiş. Şimdi öncelikle ters fonksiyondan burası G iki eşittir elli altı gelecektir. Bunun dışında buradaki ifadede biz G iki dediğine göre A gördüğümüz yere iki yazabiliriz. G ikiyi yazalım o zaman. iki üzeri logaritma dört tabanında b kare artı dört üzeri logaritma iki tabanında b geldi. Şimdi burada e, dördü de biz ikinin karesi şöyle yazalım. dördü ikinin karesi, b zaten ikinin karesi olarak, b'nin karesi olarak verilmiş. Buradaki iki ve buradaki iki, iki bölü ikiden logaritma iki tabanında b, burası zaten bir geldiği için bu kalacaktır. Yani iki üzeri logaritma iki tabanında b artı dördü de yine aynı şekilde iki üzeri iki yazıyorum. Logaritma iki tabanında b. Ve buradaki iki de b'nin kuvveti olarak gelecek. Burada kuralımız bu iki ve ikiler eşit olduğuna göre direkt cevabımız b geliyor. Burada da artık düzenlediğimiz zaman iki üzeri logaritma iki tabanında b kare geldi. İkiler yine eşit olduğu için de bunun cevabı da b kare oldu. Ve bu bize bu sonucun elli altıya eşit olduğunu söylemiş. Çarpanlarını ayırdığımız zaman sekize eksi yedi dersek b değerimiz yedi ve sekiz geliyor. Buna göre baktığımız zaman b değerini burada e, pardon b ve eksi sekiz geliyor. Eksi sekiz zaten şıklarda yok. O zaman cevap yedidir. on ikinci sorumuzda denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı. Şimdi öncelikle logaritma iki tabanında vermiş. Biz buradaki biri de logaritma iki tabanında iki yazarsak eğer iki tabanları ortak olacak ve logaritma iki tabanında buradaki iki ile x'in çarpımından iki x olacak. Eşittir bir bölü dört yerine logaritma iki üzeri eksi iki yazdım. Burası da bir artı üç üzeri x'in eksi birinci kuvveti geldi. Şimdi tekrar yazalım. Logaritma iki tabanında iki x eşittir. Buradaki eksi bir ve eksi iki e, katsayı olarak başa geçecek ve bir bölü iki gelecek. Logaritma iki tabanında bir artı üç x geldi. Şimdi biz buradaki bir bölü ikiyi bir artı üç x'in kuvvetine yazarsak eğer logaritma iki tabanında iki x eşittir logaritma iki tabanında bir artı üç x'in bir bölü ikinci kuvveti. Tabanlar eşit olduğuna göre demek iki x ifadesi de buradaki ifade eşit olacak. iki x eşittir bir artı üç x'in bir bölü ikinci kuvveti. Kuvvetteki bir bölü ikiden kurtulmak için her iki tarafın karesini alıyorum. Burası dört x kare, burası da bir artı üç x geldi. Hepsini bir tarafa toplayalım. Eksi bir eşittir sıfır. Ve çarpanlarını ayırdığımız zaman burada şöyle yazalım. Tekrar eksi üç x eksi bir eşittir sıfır. dört x'i x diye yazarsam eksi bir artı bir diye yazdığımız zaman x değerimiz bir gelecek. X değerimiz eksi bir bölü dört. Şimdi köklerimiz bunlar ama yine de kontrol etmek zorundayız. X değerimizi mesela logaritma iki tabanında x için x yerine bir yazabiliriz ama x yerine eksi bir bölü dört yazamayız. Çünkü kuraldan dolayı x'in sıfırdan büyük gelmesi lazım. Eksi bir bölü dördü alamayız. Yani cevabımız E şıkkı gelir. on üçüncü sorumuzda logaritmanın grafiğini vermiş bize. Fonksiyonun f on bir olduğunda altı eşitliğini sağladığını söylemiş ve grafikten de x'in dört olduğu yerde y'nin de sıfır olduğunu biliyoruz. Yani fonksiyonu x yerine dört yazdığımızda cevabımız sıfır gelmesi lazım. Yazalım, önce bir onu kontrol edelim. M çarpı logaritma iki tabanında dört eksi a eşittir sıfır oldu. Buradan o zaman direkt e, m zaten burada katsayı olduğu için iki üzeri sıfırdan dolayı bir eşittir dört eksi a ve a değerini buradan üç olarak bulduk. Fonksiyonu düzenleyelim. Logaritma iki tabanında x eksi üç değeri gelmiş oldu. Bir de on bir yazdığımızda altı çıkması lazım. F on bir diyorum. M çarpı logaritma iki tabanında on bir yazdığımız zaman sekiz oldu. Bunun cevabı da altı olmalı. iki tabanında sekiz ifadesi zaten iki üzeri üç olarak yazabildiğimiz için üç gelecektir. üç m eşittir a'dan, altıdan m değerimiz iki geldi. on dördüncü sorumuz ifadesinin eşiti için demiş. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Biz dört ile x'in yerini değiştirebiliyoruz biliyorsunuz ki. Burada da zaten tam tersini vermiş. O zaman herhangi birinin yerini değiştirelim. dört ile x'in yerini değiştirdiğimizde dört üzeri logaritma beş tabanında x eksi dört üzeri logaritma beş tabanında x. X birbirine eşit olduğuna göre direkt sadeleştiler ve cevap sıfır geldi. on beşinci sorumuzda denklemi sağlayan değerlerden birini sormuş. Buradaki üslü sayıyı ayıralım öncelikle. iki üzeri bir çarpı iki üzeri ln x kare geldi. Artı on iki eşittir on bir tane iki üzeri ln, pardon, ln x ifadesi. Bu ln x'in de biz ikisini buraya alabiliriz. Yani iki tane ln x ifadesi. Yani şöyle yazabilirim şuradaki ifadeyi. iki üzeri ln x'in buradaki ikiyi başa aldık. Sonuçta bunlar çarpım durumunda olduğu için şöyle de yazabiliriz. iki üzeri ln x'in ikinci kuvveti şeklinde de yazabiliriz. Ve biz iki üzeri ln x'e t dersek eğer burası nedir? T kare olacaktır. Başında da bir iki var. iki t kare. Burada on bir t. Karşı tarafa aldım. Eksi on bir t geldi. Artı on iki eşittir sıfır.
Şimdi çarpanlarını ayıracak olursak burası iki t'ye t, burasını da eksi üç eksi dört diye yazarsam eksi sekiz, eksi üç daha eksi on bir yapacak. T değerimiz dört ve t değerimiz üç bölü iki geldi. Bunu yazalım o zaman. iki üzeri ln x ifadesine dört dersem dördü de iki üzeri iki diye yazabilirim. Buradan ln x ifademiz iki gelecektir ve x, e, x e üzeri iki gelecek. Bunun dışında iki üzeri ln x ifadesine üç bölü iki dersem eğer buradan da logaritma iki tabanında üç bölü iki eşittir ln x olacak. Bizden x'i istediğine göre buradaki ifadeyi tekrar e üzeri yazmak zorundayım. X eşittir e üzeri logaritma iki tabanında üç bölü iki geldi. Şimdi cevabımız bu. Ama şıklarda bu şekilde yok. Bunu düzenlememiz lazım. E üzeri logaritma iki tabanında üç bölü iki de biz şöyle yazabiliriz. üç eksi logaritma iki tabanında iki şeklinde yazabiliriz. Bölüm durumunda oldukları için eksi olarak yazdım. Burada o zaman iki tabanında iki bir olduğuna göre e üzeri logaritma iki tabanında üç eksi bir gelecektir. Yani cevabımız C şıkkı olur.